Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere marketten veya bir başka bir yerden aldığınız dövme, yapay dövmeleri nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ee, dövmelerimiz şurada da var. Bunu kestim. Bir dakika. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle malzemelerimizi hatırlatacağım. Malzemelerimiz öncelikle tabii ki de dövmelerimiz. Ee, dövme olmazsa olmazımız. Ee, bir bardakta veya tabakta su. Fark etmez. Bir tane de makas. Evet. Şimdi ben önceden yapacağım dövmemi kestim. Ee, bu tüy yapacağım. Ee, şu tam şurama yapacağım. Biraz inşallah güzel olur. Ya önceden çok yaptım. Acayip çok yaptım. Fakat bu sefer ilk defa ekran karşısında yapıyorum. <laughs> Ekran karşısında. Sanki çok büyük bir ekran. <laughs> Kendi kendime konuşurum böyle arkadaşlar. Allah, buraya olmadı. Heh, tamam, iyi. Yapışmamış. Yukarı doğru çıksın değil mi arkadaşlar? Siz duymuyorsunuz ki ne diyorum ben. Şimdi ıslatıyoruz hafiften böyle. Suyu aldım buradan, tabaktan. Hafif ıslatıyoruz ama o kadar fazla ıslatırsanız, geçen gün ben yaptım, dövme ziyan oldu, haram oldu. Ee, işte o kadar fazla ıslatırsanız dövme kötü olur. Şimdi galiba oldu benimki ama biraz beklememiz lazım. Olmuş galiba arkadaşlar. Bakın. Evet ve oldu. Ee, şimdi arkadaşlar dövmemizi yaptık. Ela sen e, okları istiyordun kardeşim.
Evet.
Okları yapacağım ona. Ee, dakika.
Bakayım elindeki dövmeye. Uuu, simli gibi parlıyor sanki.
Seninki de öyle parlayacak kardeşim. Suyu şimdi getirdim.
Şu mu? Şu sarı olan mı?
Hayır, şu bu oklu.
Moklu değil mi? Tamam.
Yaparlar, ne bileyim ben şimdi.
Nereme yapsam acaba?
<laughs> Sen de bile şu bak şöyle
Tam, tam şöyle. Tamam.
biraz göster şeye doğru, ekrana doğru. Arkadaşlar buraya yukarı doğru böyle uçları yukarıya doğru geliyor. Ee, bu şekilde fazla ıslatmadan biraz bekliyoruz. Ve oldu arkadaşlar. Çok kolay yapımı. Siz de denemelisiniz, denemelisiniz, <laughs> denemelisiniz. Videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.